Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galata Mevlevihanesi'nden sesleniyorum. Galata Mevlevihanesi Beyoğlu'nun genel yapısı içerisinde son derece ayrıksı, olağanüstü bir mekan sayılabilir. Çünkü biliyorsunuz Beyoğlu inanılmaz bir kalabalık, her yandan müzik sesleri geliyor, bir hengame, bir karmaşa, böyle bir yer. Oysa Galata Mevlevihanesi'nin şu anda müze kendisi, kapısından içeri girdiğiniz an birdenbire kendinizi on beşinci yüzyılda buluyorsunuz. Evet, on beşinci yüzyıl dedim, bu bir rastlantı değil. Çünkü burası bin dört yüz doksan bir yılında kuruldu. İkinci Beyazıt dönemi. O dönem bu bölgede her taraf ormanlık. Ve burada İskender Paşa'nın av köşkü ya da av çiftliği var. Ee, buraya Afyon'dan bir e, Mevlevi şeyhi gelir. E, Divane e, Mehmet Dede. Divane Mehmet Dede gelir ve Galata Mevlevihanesi'ni bugünkü ismiyle kurar. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Mevlevihane müzeye çevrilir. Şu anda müze ama zaman zaman Şebi Arus'ta ve özel günlerde burada sema törenleri yapılmaktadır. Beyoğlu'ndaki üç tane Türk Müslüman diyebileceğimiz yapıdan bir tanesidir. Bir diğeri Hüseyin Ağa Camii, öteki ise bildiğiniz gibi Sultani Mektebi yani Galatasaray Lisesi ve üçüncüsü de burası. İkinci Beyazıt zamanında burada hemen aşağıda biliyorsunuz bir başka e, medeniyet var. İşte Cenevizlileri, Venediklerin oluşturduğu Galata dediğimiz bölge yer alıyor. Onun hemen dışarısında böyle bir e, Türk Müslüman kültürü diyebileceğimiz e, bir Mevlevihaneden söz edebiliyoruz. Mevlevihane yer alıyor. Efendim, Mevlevilik nedir? Mevlevilik çok önemli bir şey. E, Sadece bir dini mesele, dini bir kültür, dini bir yapılanma olarak da ele almamak lazım. Bir hümanizma olarak da ele alınabilir. Evet, Mevlevilik denince gayet doğal tabii ki hepimizin de bildiği gibi aklımıza Mevlana gelir. Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana ismi Efendimiz anlamına gelmektedir. Asıl ismi Mehmet Celaleddin'dir. Mehmet Celaleddin, babası çok önemli bir adam. Afganistan'ın Belh şehrinde yaşıyorlar. Sultanul Ulema deniyor kendisine. Bahattin Veled çok çok kıymetli. Fakat o dönem her dönem olduğu gibi Afganistan'da saray içerisindeki entrikalar sonucu orada barınamazlar. Bahattin Veled çocuklarını, ailesini alarak seyahate çıkar. Önce Bağdat, o tarafları dolaşırlar. Her yerden gelirler. Bağdat, orada çok önemli bir şeyle karşılaşacaktır Muhammed Celaleddin. Bu Feriduddin Attar. Feriduddin Attar aslında e, Sufizmin e, önemli kurucularından biridir. Mantıkul Tayr diye bir kitabı vardır ki çok çok önemli bu Simurg hikayesi. Bildiğimiz Simurg, yani otuz üç kuşun e, kendi padişahlarını arama hikayesi ve sonunda kendilerini bulma hikayesidir. E, Feriduddin Attar e, genç Mevlana'yı, küçük Mevlana'yı, yaşı küçük olan Mevlana'yı e, derinden etkiler. Ve sonra aile hep birlikte e, Konya'ya gelirler. Konya'da Selçuklu Sultanlığı vardır. Selçuklu Sultanlığı'na gelirler. Selçuklu Sultanlığı bu önemli kişiyi, önemli alimi baş tacı eder ve e, Sultan e, Veled, Bahattin Veled, e, Sultan Ülema e, çocuklarıyla beraber oraya yerleşir. Babası bu anlamda e, Muhammed Celaleddin'in, Mevlana'nın ilk öğretmeni olur. Ama babası öldükten sonra yirmi beş yaşı civarında Burhanettin Tirmizi diye bir adam vardır. Çok çok önemli bir adamdır. Önemli bir derviştir. Babasının öğrencisidir. İkinci hocası e, Muhammed Celaleddin'in Burhanettin Tirmizi e, olacaktır. Ama asıl e, Mevlana'yı, deyim yerindeyse Mevlana'yı oluşturan, Mevlana'yı yaratan, Mevlana'daki aşk ateşini ya da kendisinin içindeki o büyük cevheri açığa çıkaran kişi e, Şems-i Tebrizi'dir. Evet, Şems-i Tebrizi ile Muhammed Celaleddin bin iki yüz kırk dört yılında karşılaşır. Doğumu bin iki yüz yedi'dir. bin iki yüz kırk dört kaç otuz yedi yaşında karşılaşır. Çok ilginç bir karşılaşmadır bu. Mevlana Furuşan Medresesi'nde ders vermektedir. Dersi bittikten sonra katırın sırtına biner ve evine doğru gider. Evine doğru giderken birdenbire ince, uzun, siyahlar giymiş bir adam karşısına çıkar ve katırın yularından tutar ve ona bir soru sorar. Söyle bana ey dünya aleminin sarrafı der. Hazreti Muhammed mi büyüktür yoksa Beyazıt Bistami mi? Mevlana'nın kaşları çatılır. Bu ne biçim soru der. Elbette yani dünya alemlerinin nuru Hazreti Muhammed büyüktür. Sen ne diyorsun?
Şems gülümser. Bir dakika der, öyle diyorsunuz ama Hazreti Muhammed diyor ki ne yazık bana, ne acı bana ki Allah'ım seni yeterince bilemedim. Ama Beyazıt Bistami diyor ki ne iyi ki bana, kendimi ulularım çünkü ben her şeyi biliyorum, her şeyi öğrendim Allah hakkında, hayat hakkında, hakikat hakkında. Şimdi siz diyorsunuz ki bilmeyen bilenden üstündür. Çünkü biri bilmiyorum diyor, diğeri biliyorum diyor. Siz de diyorsunuz ki bilmeyen daha üstündür. Bunun üzerine Mevlana feraseti anlar ve gülümser. Evettir, bakın der. Bazı insanların susuzluğu bir bardak su içince geçer. Bazı insanlarsa denizleri içtikçe daha çok susarlar. Aslında bu elbette şunu anlama gelmektedir. Yunan filozofunun söylediği gibi bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Bu sorunun ardından bu iki insan, iki alim, iki bilim insanı birbirlerinin içerisindeki o büyük aydınlığı, ışığı görürler ve büyük bir dostluk başlar aralarında. İnanılmaz bir dostluk başlar. Fakat bu dostluğun öyle bir dostluktur ki günlerce bir odaya kapanıp kalırlar, günlerce sohbet ederler, günlerce muhabbet ederler ve elbette bu Mevlana'nın görevlerini aksatmasına yol alır. İnsanlara vaiz vermektedir, bunu vermeyemeye başlar, normal yapması gereken şeyleri yapmamaktadır. Ve bunun üzerine dönemin Konya'sındaki bazı insanlar bundan çok büyük rahatsızlık duyarlar ve Şems'i tehdit etmeye başlarlar. İş o dereceye gelir ki Şems ölümle tehdit edilecek noktadadır. Bunun üzerine Şems Mevlana'dan ayrılmak zorunda kalır. Konya'yı terk etmek zorunda kalır. Fakat Konya'yı terk edince Mevlana'nın durumu çok daha korkunç bir e, hale dönüşür. Artık ne yer ne içer, e, insanların arasına çıkmamaya başlar. Ve bu günlerce, aylarca sürer. Durum böyle olunca Konya halkı, Şems'in gitmesini isteyenler, Şems hakkında konuşanlar, Şems'i tehdit edenler bakarlar ki ulemaları, onlara bilgi veren, bilgi ışığını saçan insan iyice içine kapanıyor ve işler daha kötü bir yere gidiyor. Bunun üzerine Şems'in gelmesine razı olurlar. Ve Mevlana öz oğlunu yollanır, yollar. Onun ismi de Bahattin Melek'te, dedesinin ismi olduğu gibi. Oğlu gider, Şems'e yalvarır ve hatta Şems'e işte bir takım hediyeler e, önerir. E, Şems güler ve hediyelerin hiçbirinin önemi yok. E, Celaleddin'in bir tek sözü, dön sözü bizim için yeterlidir der ve döner. Dönünce yine Mevlana korkmaktadır, çekinmektedir insanlardan. O yüzden de e, Şems'i ailesinin içerisine almak ister ve e, üvey kızı e, Kimya Hatun'u Şems'le evlendirir. Ve böylece bir süre daha yaşanır. Fakat bir süre sonra Kimya Hatun e, ölür. E, Hastalık nedeniyle olduğu söylenir, başka bir nedenle olduğu söylenir. Kimya Hatun'un ölümünden bir hafta sonra, bir hafta sonra evet aşağı yukarı bir hafta sonra bir gece Şems'in kapısı çalınır ve yedi kişi Şems'i bıçaklayarak öldürürler. Ve cesedinde bir kuyuya atarlar. Bunun üzerine tabii Şems'in kaybolmasıyla beraber Mevlana yeniden yıkılır. Kendini toparlaması çok zaman alır. Şems Mevlana için neden önemlidir? Asıl mesele bu, niçin önemlidir? Şems çok ilginç bir derviş. Şems-i Perende denir ona. Yani uçan Şems. Kendisi o dönemin coğrafyası içerisinde işte Bağdat'ta, Şam'da, işte Konya'da her yerde bulunmuştur. Eğitimini tekkelerden, çocuk, çocukluktan itibaren tekkelerden almıştır. Yani deyim yerindeyse e, işi ocağında öğrenmiş bir derviştir ve işin özünü kapmış bir derviştir. O nedenle son derece cesurdur. Bazen patavatsızdır, pervasızdır. O yüzden insanların tepkisini çok çeker. İşi kuralına göre yapmak değil, işi yürekten yapmayı tercih eden biridir. Örneğin Şam'da biri gelir ona ve der ki ben sana mürit olmak istiyorum. Beni mürit alır mısın der. Olur alırım der. Ama sen caminin karşısında şarap satmayı göze alır mısın? Ben caminin karşısına gideceğim, şarap satacağım. Sen de benimle beraber gelip şarap satar mısın? Deyince adam şaşırır, şok olur. Aslında yapmak istediği, söylemek istediği şey şudur. Benim müridim olacaksan, ya benim maşukum olacaksan bana sonuna kadar güvenmen lazım. Ne yaparsam güvenmen lazım. Ancak böyle bir güvenin sonucunda ben seni eğitebilirim. Yahut sen bu aşık maşuk ilişkisini yaşayabilirsin. Aşık maşuk ilişkisi tasavvufta çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü asıl büyük aşk, asıl büyük aşk hakikate, Tanrı'ya, Allah'a ulaşma aşkıdır. Bunun için de sizi oraya götürecek biri lazım. Adeta o büyük aşkı bir ölümlüde yaşamanız lazım. İşte o ölümlü aşık maşuk dediğimiz aşktır. Yani bir şeyhi var ve bu şeyhe aşık oluyor ve bu şeyhe koşulsuz bir şekilde bağlanıyor. Bu, bunu yaparken de ölmeden önce ölüyor. Bu ne demek? Dünya nimetlerinden vazgeçmek demek. Ama sadece dünya nimetlerinden vazgeçmek değil, kendi nefsini de öldürmek demek. İşte Şems böyle bir adam ve bütün bu bilgilerle Mevlana'yı alt üst ediyor. Bir gün geliyor ki Mevlana kitap okuyor. Ne okuyorsun diye soruyor. İşte babamın kitabı diyor Mevlana. Babam e, Sultan-ı Ulema'nın kitabı. Geliyor Şems direkt kitabı alıyor, havuza atıyor. Mevlana şaşkınlık içerisinde ne, ne yapıyorsun diyor. Hiç ödün vermeden Şems bakıyor ve diyor ki ne zamana kadar başkalarının kitabını okuyacaksın? Sen kitabını ne zaman yazacaksın? Kendi sözlerini ne zaman söyleyeceksin? Bıkmadın mı başkalarının sözlerini söylemekten diyor ve onunla beraber Mevlana yazmaya başlıyor. Yani eğer Mesnevi diye bir eser varsa bunu elbette Mevlana'nın bilgisine, görgüsüne, yüreğine borçluyuz ama aynı zamanda ona bu yolu açan, onu kışkırtan, onu yücelten, onun kendini bulmasını sağlayan Şems'e de borçluyuz. O yüzden Mevlana Şems'ten sonra öyle söyler.
Hamdım, piştim, yandım. Mevlevi düşüncesi, Mevlana'nın pek çok şiirinde de anlattığı gibi aslında özellikle neyde, ney çalgısında kendisini ifade eden bir düşüncedir. O şöyledir, işte neyde öyle başlar zaten Mesnevi. Yani dinle ney, hikaye, ayrıklardan hikaye, hikaye etmekte, ayrıklardan şikayet etmekte diye şimdi yarım yamalak söyledim. Aslında anlattığı şey şudur. Biliyorsunuz ney bir sazdan yapılıyor, saz. Saz ve bu sazlar bir göl kenarından kesiliyor. Mevlana der ki neyin bu kadar hüzünlü ses çıkarmasının nedeni aslında kesildiği sazı ve sazlığı ve gölü özlemesidir der. Aslında insan da böyledir der. Yani nasıl ki Tanrı, Allah Adem'i yarattığı zaman burnuna yaşam nefesini üflediyse ve o yaşam nefesini üflediğinde Tanrı'dan bir takım tözler, Tanrı'dan bir takım nitelikler, bir takım özellikler bize geçmiştir. Ve ama onlar gündelik hayat içerisinde işte yaşam gailesi, kıskançlıklar, nefretler, ayakta kalma, her neyse o hayatın içerisinde en alta inmiştir. Yani tanrısal olan, yüce olan, gerçek anlamda soylu olan e, özelliklerimiz en alta inmiştir. Eğer biz bu gündelik hayatın işte paraydı, puldu, kariyerdi, egoydu, konumdu, aklımıza ne geliyorsa bütün bunların ağırlığından kurtulursak o tanrısal töz, o soylu, o gerçekten bizi Tanrı'ya doğru götürecek olan e, ateş yanmaya başlayacaktır. O nedenle de bütün her şey nefsin engellenmesiyle ilgilidir. Evet, o yüzden Mevleviler ya da gerçek Sufiler iktidardan uzak dururlar. Hepsi iktidarın kanlı bir yapı olduğunu bilirler. Evet, iktidar nefsin örgütlenmiş halidir. Hiçbir zaman bir gerçek bir sufi, gerçek bir derviş e, asla ve asla iktidara yakın olamaz. İktidara yakın olmak demek bütün kendi söylediğiniz felsefe, kendi sözleriniz, kendi inancınız, kendi dünya görüşünüzden vazgeçmek anlamına gelir. O yüzden de hep bundan vazgeçerler ki Mevlana'nın babası e, Sultan Ulema öldüğü zaman Selçuklu Sultanı gelir der ki e, babanıza, saygıdeğer babanıza bir türbe yaptıralım. Ama Mevlana şöyle der: gök kubbeden daha büyük bir türbe yaptırabilir misiniz? Aslında söylediği şey şudur: yalınlığı, sadeliği sevmektir. Asıl mesele budur. Mevlevilikte çok önemli şeyler var. Müzik çok önemli, dans çok önemli, sema, dönmek, Tanrı'ya ulaşmak çok önemli. Yine bir anekdotlardan biri var. O anekdotta şöyle der. Bir gün e, Mevlana ve arkadaşlar hep beraber oturmuşlar ve musiki eşliğinde bir musiki dinliyorlar ve sohbet ediyorlar. O sırada dışarıda ikindi ezanı okunur. Ve içeri bir sofu girer ve der ki ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, susturun, susturun müzikleri susturun. Niye der Mevlana? E işte ezan okunun, susturun. O der hayır. Sen Allah'a ezanla namaz ulaşıyorsun, biz de müzikle ulaşıyoruz. Dolayısıyla semanın kendisi aslında, semanın, sema dönmesi kendisi, Mevlana bunu doğaçlama olarak bulmuştur. Bakırcılar, Konya'da bakırcılar çarşısında dolaşırken o çekicin bakıra tık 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 sesini bir müzik olarak algılamış ve dönmeye başlamıştır.
Onun kendisini de Tanrı'ya ulaşma, bir el gökte bir el yerde Tanrı'ya ulaşma biçimi olarak görür. Çünkü Mevleviler e, aslında Tanrı'yı her yerde görürler. Tanrı dışarıda bir yerde değildir. Bilhassa Şems'in düşüncesinde vahdet-i mevcut diye bir düşüncedir bu. Bu vahdet-i mevcut şu demektir. Allah her yerdedir. İçimizde, dışımızda, ağaçta, toprakta, dolayısıyla her şey değerlidir. Ve eğer sen, eğer sen buna inanırsan hiçbir şeye zarar vermezsin. Bu anda aynı anlamda aslında çağdaş bir çevreci görüş olarak da adlandırabiliriz. Yani çöpü dışarı atamazsın çünkü orada kutsal bir varlık var, senin parçan. Ve dolayısıyla Allah yukarıda bir yerde bizi cezalandıran ya da ödüllendiren bir varlık değil, içimizde olan, parçası olduğumuz bir varlıktır. Dolayısıyla biz içimizdeki kötülükleri, olumsuzlukları, küçük davranışları, alçak davranışları ortadan kaldırır, o tanrısal töze yönelirsek ancak o zaman işte insanlaşma sürecimiz gerçekleşir. O zaman işte e, kamil insan oluruz. Bütün e, Mevlevi düşüncesi esas olarak bunun üzerine kurulmuştur. Çok önemli bir düşüncedir. Dediğim gibi sadece bir dini düşünce olarak ele almamak lazım. Aynı zamanda mistik hümanizmanın doruğudur. Bir rastlantı değil elbette, dünyanın getirdiği bir şey bu. Aynı dönemde, yani on üçüncü yüzyılda, biraz önce söyledim, Mevlana bin iki yüz yedide doğdu. Ondan yaklaşık altmış yıl sonra bir başka büyük mistik düşünür, bu Hristiyan mistik düşünür Dante doğar. Ve Dante de e, Cennet ve Cehennemi, ilahi komedyayı yazar. Yani bir yanda e, İslam kültüründen kaynaklanan Mesnevi varken bir yanda Hristiyan kültüründen kaynaklanan e, ilahi komedya yer alır. Dolayısıyla on üçüncü yüzyıl aslında on üçüncü yüzyılın kendisi insanlığın yarattığı kültürel birikim çok farklı iki alanda iki büyük eserin, iki büyük e, insanın doğmasına e, yol açmıştır. Mevlana düşüncesi günümüze kadar devam etmektedir. Günümüze kadar gelmektedir. Ve aslında dinlerin, e, ne yazık ki günümüzde biliyorsunuz dinler bir ayrıştırma aracı olarak görülüyor ve insanları dinlerine bakarak ayrıştırılıyor, ötekileştiriyor, yok sayılıyor. İşte Hristiyanlar Müslümanları, Müslümanlar Hristiyanları, Müslümanlar Hristiyanları, Yahudileri, hepsi beraber ateistleri yok sayıyor. Mevlana düşüncesinde bu yoktur. Mevlana düşüncesinde kutsal olan şey insanın kendisidir. Çünkü o insan aynı zamanda biraz önce söylediğim gibi Allah'ın parçasıdır. O insanı yüceltmek gerekir. O insana yatırım yapmak gerekir. O insanın yerlerde sürünmesine izin vermemek gerekir. Bu anlamda Mevlevilik bir birleştirici inanç biçimidir de. Ve aslında Anadolu gibi çok farklı kültürlerin olduğu, çok farklı inançların olduğu, çok farklı ırkların olduğu bir coğrafyada tam da herkesi birleştirebilecek, herkesi toplayacak bir özelliğe sahiptir. Özünde sevgi vardır. O sevgiyle herkesi kucaklar. Özünde hoşgörü vardır. O hoşgörüyle herkesi birleştirir. Bu nedenle çok çok önemli bir e, düşünce biçimidir.
Size önerim, eğer bu konulara, sufizme merak sarıyorsanız ama sarmıyorsanız da hayatı anlamak için Mevlana'yı ve onun eserlerini okumanızdır. Bu, bu noktada elbette Şems'ten de vazgeçmemek lazım. Şems çünkü en önemli, ön açıcı, bir öncü kişilik olarak Mevlana hayatına yer alır. Onun eserlerini de okumak gerekir. Mevlana'nın şi, şairliği de çok çok önemlidir. Onun şiirleri bugün dünyanın her yerinde, bilhassa Amerika'da çok yaygın bir şekilde okunmaktadır. Bu konuşmamı onun bir şiiriyle bitirmek isterim izin verirseniz. Her gün bir yerden göçmek ne güzel, her gün bir yere konmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar şey varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Evet, Mevlana yaşadı ve bize yeni şeyler söyledi. Biz de insan olarak yeni şeyler söylemek, yeni şeyler yapmamız lazım. Ve bu yeni şeyler, söylediğimiz yeni şeyler ve yaptığımız yeni şeyler sadece insanlığın değil, doğadaki bütün canlıların ve gezegenimizin önünü açmalı.